Yarın.
Abi Polat abi tuttu bizi 2 saat. Çıkamadık yola, şimdi de uzun gösteriyor. Gelemeyeceğiz.
Yarın gidelim o zaman oğlum. Yarına randevu yap.
Aramayın sikerim ben amca. Amcık ben 55 yaşında oraya geliyorum götben.
Ha doğru söylüyorsun.
Gelmeyin amına.
Tamam doğru söylüyorsun abi. Tamam abi geliyoruz abi geliyoruz.
Geliyoruz abi, geliyoruz. Vallahi geliyoruz.
Lan kapat amına.
Geliyoruz. Konum at konum at konum at konum at. Diyap.
Ya konu. Amına koyayım ben ya.
Ha 40 dakikaya düşmüş.
Bir de bana söyletiyor ya.
Abi dur dur.
Senin amına koyayım ya. Adam haklı amına koyayım.
Dur oğlum dur.
55 yaşında bizim.
Dur Ati'yi ekleyeceğim diyeceğim, Ati'yi ikna et.
Fatih neredesin?
Abi eve giriyorum havalimanından. Sen neredesin?
Ev nerede?
Ortaköy.
Tamam 40 dakika buraya.
Sen neredesin abi?
Ben Hadımköy'deyim. Hadımköy gişeleri tam. Perikali.
Ati'yi alıyorum geliyorum.
Abi gidelim mi yani?
Abi Ati lütfen Allah aşkına bana trip atıyor Ati.
Hayatını sikeceğim. Hepinizi vurdurtturacağım oğlum bak. Amına koyayım. Yerler benim arkadaşlar. Ebo. Sen mermini yedin Ebo.